Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgi vermeye çalışıyoruz ve toplumdaki bazı şeyleri ilk söylemeye çalışıyoruz. Kötüyle mücadele etmek bir ibadet. Bugünkü konu ilginç bir konu. Muhtemelen ilk kez duyacağınız bir konu ama çok yakında Türkiye'de bol bol görülecek bir konu. Deepfake, yani internette bir kişinin görüntüsünü alıp çok net güzel bir şekilde ses ekleyip hareketlendirip bu kişiyi söylemediği şeyleri söyletebilir, yapmadığı şeyleri yaptırabilirsiniz. Şimdi Güney Kore'de kadınlar birkaç haftadır müthiş kampanyalar oluşturuyorlar. Neden? 220 binden fazla Telegram odalarında Koreli genç, sınıf arkadaşlarının tanıdığı kızların deepfake ile pornolarını oluşturup bu kişilere karşı şantaj yapıyorlarmış. Birinin bunu anlaması amatör birine, özel aletleriniz yoksa mümkün değil. Bu o kadar büyük bir sorun olmuş durumda ki 220 bin şantaj yapan teenager, yani liseli genç erkeklerden falan bahsediyoruz ve bunlar örgütlenmiş durumdalar. Nerede örgütlenmiş durumdalar? Chatroom odalarında bir sürü çalışanlarının, birlikte çalıştıkları kişilerin, sınıf arkadaşlarının, aile üyelerinin deepfake'lerini yapıyorlar. Bunları tehdit edebilecek ya da zor duruma düşürebilecek şekilde yayın yapıyorlar. Bu o kadar ciddi bir sorun ki 28 Ağustos bugün BBC News'te Güney Kore deepfake porno acil durumuyla karşı karşıya diyor. Çünkü 1, 2, 3, 5 kadın değil yani. 220 bin o gruplara giren erkekten bahsediyoruz. Kaç kadın etkilenmiştir bilmiyorum. Güney Kore bununla ilgili teenager grubunun, genç erkek grubunun yaptığı bu şeyle ilgili ciddi önlemler almaya çalışıyor. Bunlarla ilgili erkekler tarafından, pek çok erkek tarafından editlenen ve cinsel içerikli bir resim haline, film haline getiren pek çok kadının mağdur olduğunu söylüyor. Çıkışın yolu gerçekten çok sistematik, çok ciddi eğitim veren, çok ciddi etik anlamda da küçük yaştan itibaren giden bir sistem yaratmak. Bu çok yeni bir sorun. Dünyanın gündemine bile bugün düşen bir sorun. Ama aslında bunun düşeceğini biliyorduk. ChatGPT ile beraber bunun olacağını biliyorduk. Yine internetteki en önemli bu grupların birleşim yerlerinden biri Telegram dışında Reddit. Reddit'te de çok ciddi bir hareket var. Hem bu grupların birbiriyle yardımlaştığı hem de genç kadınların organize olup acil durumun ilan edilmesini sağladıkları bir tablo var. Reddit'te Maisfly 42 isimli bir kadın Deepfake vakalarının geçen yıl 180, bu yıl 297 vaka olduğunu ve orduda görev yapan, aile üyelerinin resimlerini bulan ve sınıf arkadaşlarının resimlerini bulan genç erkeklerin bu resimleri bu hale getirip kişileri taciz etmek, şantaj yapmak için kullandığını söylüyor ve büyük bir infial olduğunu söylüyor. Askeri kimlikler özellikle deepfake pornolarına dönüştürmüş. Önemli bir cinsel suç olmaya başlayacak gibi duruyor deepfake. Telegram'daki kanallarla ilgili onlarca, onlarca, yüzlerce kanal var ve bunlar bu tip videoları paylaşıyorlar. Olayın büyüklüğüyle ilgili bilgi vermek adına, fikir vermek adına Güney Koreli bir feministin Telegram'da kızların fotoğraflarını kullanarak erkek öğrenciler tarafından deepfake çocuk pornografisi oluşturan okulları haritalandırmış. Harita her gün güncelleniyor. Farkındaysanız her yerdeler. Kore'nin her yerindeler. Sahtecilikten çocuk pornosuna, tacizden şantaja, her şeyi içeren yepyeni bir suç bu. Ve gümbür gümbür geliyor. Türkiye'nin geride kalacağını çok zannetmiyorum. Deepfake ile ilgili videodan Çin'in daha geçen hafta yayınlanan gençler için cinsel kılavuz diye bir kılavuz yayınladı Çin. New York Times'ta bunu haber yaptı. Bu cinsel eğitim kılavuzuna göre gençler cinsel enerjilerini badminton oynayarak harcamalılarmış. 15 yaşındaki bir kız ve erkek sıcak bir yaz gününde baş başa ders çalışırken kız ceketini çıkarıp erkek arkadaşının omzuna yaslanır. Peki erkek ne yapmalı? Yetkililere göre ders çalışmaya devam etmesi, evlilik öncesi seks ve diğer mahrem davranışlardan kaçınmak için badminton'da dahil olmak üzere bir oyalama yöntemi aramasını tavsiye ediyor. Bu yeni cinsellik kılavuzuymuş Çin'in. Çinli gazeteciler de alay ediyorlar. Manşetleri badminton okul çocuklarının cinsel dürtülerine Hong Kong'un cevabı mı diye. Politikacıların akıllarının bir karış havada olduğunu söylüyor. Bence düşünün yani dibinde benzer bir kültürde binlerce insan kanallarda deepfake ile uğraşıyorlar ve tacizler suç boyutuna gelen yepyeni suçlar üretiyorlar. Ama sen bunu yapma, badminton oyna diyorsun falan. Bu acayip bir şey bu yani. Bu kadar mı kör olunur? Bu X kuşağı bir parça daha eğilip bükülebiliyoruz ama hani bu bakış açısı Çin'de biliyorsunuz bir gerontokrasi. İleri yaş insanların yönettiği bir toplum. Hoş, neresi öyle değil ki. Yani saçma sapan öneriler, bundan 50 yıl öncesinde kalmış yöntemlerle bu gençleri durduramayız. Yeni suçlarla baş edemeyiz. Ekran bağımlılığıyla baş edemeyiz. Bizdeki cami olayı gibi.
Ya da başka suçlarla baş etmemiz mümkün değil. Eğitim sistemimizin derhal gözden geçirilmesi lazım. Müfredatın derhal gözden geçirilmesi lazım. Bizim müfredatımız bundan daha parlak değil açıkçası. Hele hele son haliyle. Onların vermediği eğitimi gerek etik, yani suç nedir? Bedeli nedir? Ki internete yaptığınız her şey iz bırakır. Bunların hepsi yakalanacak ve bedelini çok ağır ödeyecekler. Bunu aletlerini geliştirmek zor değil yani. Nasıl radar uçak geliştirdiğinde karşısına radar, radar geliştirdiğinde onun karşısına başka bir şey geliştiriliyor. Hemen geliştirilecek ve bu kişilerin hepsi bulunacak davalar sonucunda. Hukuken, teknik olarak, okul olarak, aileler olarak yeni teknikler geliştirmemiz ve bunlardan haberdar olmamız lazım. Bu şekilde olmaz. Muhabbetle kalın.